Evet, herkese merhaba. 7. sınıf dairede alan konulu matematik dersinde dairede alan bulacağız. Hemen başlayalım. Aşağıdaki O merkezli dairelerin alanlarını bulunuz. Pi'yi 3 alınız demiş. Dairede alan formülü pi r karedir. Pi r kare. Pi'yi 3 alırsak r kare demek yarıçapın ikinci kuvveti, yani iki defa yan yana yaz çarp. 3 kere 4 12, 12 kere 4 48 santimetre kare. Aşağıya geçtik. Alan pi r kare formül pi 3. R kare demek iki defa yan yana yazın çarp. Soldan sağdan yaklaşmanız mühim değil. Hep aynı şey çıkacaktır. 7 kere 7 49. 49 çarpı 3. Şöyle yazalım. 147 santimetre kare. Aşağıya geldik. Yine alan formülü pi r kare pi 3 alın demiş. R kare demek yarıçapı tekrarlı çarpımı demek. İki defa yan yana yaz çarp. 11 çarpı 11 121. 121 çarpı 3. Alanımız 363 santimetre kare. Buraya baktık, alan pi r kare pi 3. R kare 9 kere 9 81. 81 çarpı 3 243. Buraya geldiğimizde bu sefer alan verilmiş. Yarıçap uzunluklarını bulunuz diyor. Pi 3 alınız diyor. Hemen 192 eşittir diyorum. Pi 3 çarpı r kare. Kiminle 3'ü çarparsanız 192 olur. 192 3'e bölüyorum 64. Demek ki yarıçapın karesi 64'müş. Sonra düşünüyorum. Kimin kendisiyle tekrarlı çarpımı 64'tür? 8'in. 8 kere 8 64. Bunu düşünürken rakamları tek tek deneyebilirsiniz. İşte 2 kere 2 4, 3 kere 3 9, 4 kere 4 16 diye. 8 kere 8 64. Aynı şeyi burada da yapıyorum. 108 eşittir diyorum. Pi r kare. İşte 3 ile kimi çarparsanız 108 olur. 108'i 3'e böl de gör. 36. O zaman r kare 36'ymış. Kimin tekrarlı çarpımı 36'dır? 6 kere 6 36. O zaman yarıçap 6. Buraya geldik. 432 eşittir pi r kare. 3 ile kimi çarparsanız 432 olur. 432'yi 3'e böl de gör. 432'yi 3'e bölerseniz 144. R kare 144. Kimin tekrarlı çarpımı 144'tür? Bunun için şöyle düşünebilirsiniz. Bakın iki basamaklılara gelin artık. 10 kere 10 100, 11 kere 11 121, 12 kere 12 144. Tekrarlı çarpımı 144 olan kişi 12. Geldik son soruya. Alan 300 eşittir pi r kare. 3 ile kimi çarparsanız 300 olur. Böl 300'ü 3'e böl gör. Yarıçapın karesi 100'müş. Kimin kendisiyle tekrarlı çarpımı 100'dür. 10 kere 10 100. O zaman bizim buradaki yarıçapımız da 10'muş.
Çevre uzunluğu 108 cm olan dairenin alanı kaç santimetre karedir demiş. Çevre çap çarpı pi'dir. Pi'yi 3 al demiş. O zaman çap çarpı 3 108'miş. Dolayısıyla 108'i 3'e bölerseniz 36. Kim bu? Çap. Çap 36 ise dairenin alan formülünde pi r kare yani yarıçap lazım. Yarıçap 36 bölü 2'den 18'dir. O zaman bana o lazım. Çünkü dairenin alanını soruyor. Dairenin alanı pi r kare pi 3. Yarıçap 18'di. 18 aldım. 18. O zaman 3'ten 18'i çarparsanız 54. 54'te de 18'i çarpalım şurada. Evet, 972 santimetre karedir. Aşağı geçtik. Alanı 50,24 olan bir dairenin çevre uzunluğu kaç metrekaredir? Bu sefer pi r kare formülünü yani 50 tam %24 eşittir kime? Pi dediği 3. 3 1 4 pardon. 3 alın dememiş. 3 tam %14 çarpı r kare. 3 tam %14'te kimi çarparsanız 50 tam %24 olur. Bunu bulmak için 50 tam %24'ü 3 tam %14'e bölüyoruz. Ondalık sayılarda biliyorsunuz bölmede virgülden sonra eşit miktarda rakam varsa şayet virgülsüz düşünebilirsiniz. İkisinde de iki rakam var. Virgülsüz düşünün. Bu kuralı hepiniz biliyorsunuzdur herhalde. 50 de yok. 502'de 314 bir kez var. 188. 188'de 314 yok. 4'ü indirdik. 1884'te 314 kaç kez olabilir? Tahmini 6 kez desek. 4 kere 6 24. 1 kere 6 6 2 7 8. Evet. 16. Yani karesi 16'ymış yarıçapın. Kimin tekrarı çarpımı 16'dır? 4. O zaman yarıçap 4. Çevre istiyor. Çevre eşittir çap çarpı pi sayısı. Yarıçap 4 ise çap 8'dir. Pi ile çarparsanız çevre uzunluğu 24 metre, pardon santim diyorum, 24 metre olacaktır. Evet, boyalı alan soruları meşhurdur. Boyalı alan sorularını bulabilmek için tüm alandan dairenin alanına, içeriye koyduğun kişinin alanını çıkartacaksınız. O zaman boyasız kısmı çıkarırsanız boyalı kısım kalır. Tüm alan bir kare. Karenin çevre uzunluğu 72. 4'e bölün neden? Çünkü karenin bütün kenarları birbirine eşittir.
4'e bölerseniz bir kenarını bulursunuz. 18 santim. Karede alan uzun kenar çarpı kısa kenardır. Uzun kenarı kısa kenarına eşit olduğu için bir kenarını iki kez yan yana çarptır alan kuralı. Yani tüm alan 324 santimetre kare. Bunun içerisinden şu dairenin alanını çıkartırsanız boyalı kısmı bulursunuz. Peki dairenin alanı ne? Dairenin alanı pi r kare. Yarıçap lazım. Pi belli. Yarıçap kim? Bakın çap direkt bu adamın karesi. Merkezden geçiyor. Pardon karesi diyorum. Bir kenarı. Yani karenin bir kenarı bunun bir çapı. Karenin bir kenarı biz ne bulduk? 18 santim. Bir kenar. O zaman yarıçapı 9'dur. 9, 9, 18. Çap 18 ise yarıçap 9'dur. O zaman bulalım. Pi r kare. 9 kere 9 81. 81 çarpı 3 243 santimetre kare. 324'ten 243'ü çıkartırsak boyalı yer 81 santimetre kare olacaktır. Evet, yine boyalı alan sorusu. OA AB eşit ve 4. OA O merkezli çember küçük çemberin yarıçapı. OB ise dışarıdaki çemberin yarıçapı. OB 4 artı 4 8 santimetre çıktı. İçerideki OA da 4. Bunlar bana neden lazım? Çünkü taralı alan neydi? Boyanmış alandan boyanmamış alanı çıkartarak bulunuyor. Tüm alandan dışarıdaki tüm alan halka, içeride boyanmamış olan küçük daireyi çıkartırsanız bulursunuz. Tüm alan ne? Yarıçapı 8 olan daire dışarıdaki adam. Pi 3 r kare 8 kere 8 64. 64 çarpı 3 192 santimetre kare. İçerideki adam yarıçapı 4. Pi r kare 4 kere 4 16. 16 kere 3 48 santimetre kare. 192'den 48'i çıkartırsanız 144 santimetre kare boyalı alan olur. Geldik buraya, yine boyalı alan soruluyor. Bu dikdörtgen içerisinden 1, 2, 2 tane yarım daire var. Eşmiş. Peki iki yarım ne yapar gençler? İki yarım bir bütün yapar. Yani bir bütünü bu adamların yarıçapına göre bir dairenin alanını bulur. Dikdörtgenin alanından çıkartırsanız boyalı kısmı bulursunuz. Çünkü boyalı kısmın alanını bulma mantığı bu. AB 20 santim. BC de 14 santim. BC kim? Bu adamın kısa kenarı. Burası 14 ise burası da 14. Aynı zamanda madem bunlar merkezi, EF merkezi, dolayısıyla şuralar 2'ye böler 7 7. Yarıçapları 7 olan iki tane yarım daire bir bütün daire eder. Hadi bulalım. Pi r kare. 7 kere 7 49. 49 çarpı 3 147 santimetre karedir. İçerisinden çıkartacağımız dikdörtgenin alanı uzun kenar çarpı kısa kenar. Uzun kenarı 20, kısa kenarı 14. 280 santimetre kare. Büyüğün içerisinden küçüğü çıkartın. Bakın ikiye bölmedim çünkü ikisi bir bütün edecek. Dolayısıyla ayrı ayrı bulmaktansa ikisinin bir bütün ettiğini fark etmek daha pratik.
133 santimetre kareymiş. Evet, boyalı alan sorusu gene gene gene. CB 6 santim. O ve C merkezli daireler. C bunun merkezi ise küçük çemberin yarıçapı kesinlikle 6. Kalan kısmı da 6. O zaman OB kaç oldu çocuklar? 6 artı 6 12. O da büyük dışarıdakinin çemberse, onun merkezi ise o zaman OB kesinlikle onun yarıçapı. Dışarıdakinin yarıçapı 12, içeridekinin yarıçapı 6 ise boyalı alan nasıl bulunur? Dışarıdakinin alanından içeridekinin alanını çıkartarak bulunur. Pi r kare. Dışarıdakini buluyorum. 12 çarpı 12 144. 144 çarpı 3 432 santimetre kare. İçeridekini buluyorum. Pi r kare 6 kere 6 36. 36 çarpı 3 108 santimetre kare. Çıkartırsam boyanmayan kısmı bulurum. Boyalıdan boyasızı çıkartırsam boyanmayan kısmı buluruz. Ve bu çıkartmayı yaparken kontrol edin. Hata yapabilirsiniz. 324 santimetre kare, bir daha baktım. Doğru yapmışım. Gelelim son soruya. A, B, C, E dikdörtgeni ve E merkezi çeyrek çember. Çeyrek olduğunu şuradan da anlayabilirsiniz. Yani o söylemese de anlayacaksınız. Dikdörtgenin bütün açıları diktir. 90 derecelik bir dairede kesinlikle çeyrektir. 90 bölü 360 4'te 1'i çeyrek demeseydi de anlayabilirdiniz. EA 6 santim. Burası da 6 santim. E merkezi ise şayet şu kesinlikle yarıçaptır 6 santim. O zaman burası da yarıçaptır 6 santim. Burası burasına eşitmiş. Burası da 6 santim. Dolayısıyla bizim dikdörtgenimizin uzun kenarı kaç çıktı? 12 santim. Boyalı alan mantığı dışarıdakinin alanından içeridekinin alanını çıkartmak. Dışarıdaki bir dikdörtgen olduğu için içine alan uzun kenar 12, kısa kenar 6. Çarparsanız 72 santimetre karedir. İçeride boyanmamış kısım bir çeyrek daire. İlk önce tüm dairenin alanı buluyorum. Pi r kare. Pi 3. R kare 6 kere 6 36. 36 çarpı 3 108. 4'te birlik bir daire olduğu için 4'e böleriz. 27 santimetre karedir. Tüm alan 72 idi. 27'yi çıkartırsanız 45 santimetre kare boyalı alan olacaktır. Sevgiler gençler. Tekrar görüşmek üzere.